Merhaba herkese, benim adım Fatime. Erciyes Üniversitesi Rus Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Bildiğiniz gibi Rusevi Rusya'da öğrenim görmek isteyen kişilere hayallerini gerçekleştirme fırsatı veriyor. Önceki videolarda arkadaşlarımız çok verimli içeriklerle bu süreci nasıl ilerlediğinden bahsettiler. Ancak ben size süreci anlatmayacağım çünkü ben de sizler gibi bir adayım. Bursa daha önceden başvurma fırsatım oldu ancak o zamanlar yapısı olarak çok fazla çekingen olduğum için bu tarz bir girişimde bulunmadım. Zamanla fark ettiğim şey şuydu ki bu özellik hayallerim ile aramdaki engeldi ve artık kendime ait hissettiğim yoldan beni alıkoyamamalıydı. Bu nedenle bugün bu videoyu çekiyorum. Şu anda sizlere engel olan sebepleri bilmiyorum. Ancak emin olduğum tek bir şey var ki hiçbir engel hayallerinize giden yolda yeterince büyük değildir. Hayallerimizin peşinden gitmeyi, bu uğurda çaba sarf etmeyi bir sözle özetlemek istiyorum aslında. Nietzsche'nin de dediği gibi boşluğa yeterince uzun süre bakarsan boşluk da sana bakmaya başlar. Ama biz bunu boşluk olarak değil de parlak, aydınlık geleceğimiz olarak düşünelim. Ona o kadar çok uzun süre bakalım ki, ona bakmaktan o kadar çok vazgeçmeyelim ki o da bize bakmak durumunda kalsın. Devam edin lütfen, kendinize iyi bakın.